Merhabalar hanımlar, Aysun Oya Dünyası kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugünkü modelim iki sırada giden yine bir çatal iğne oyası hanımlar. Ben modeli çıkarttım. Şöyle göstereyim. Hanımlar benim yazmam ortası siyah, boş, Cenk marka, mürdüm rengi hanımlar çiçekleri. Bu yazmaya bu modeli yapacağım için size de anlatmak istedim. Hanımlar ben hemen başlangıç yerini size göstereceğim. Sonra tekrar kaldığım yerden devam edeceğim. Hemen tığımı ipime sabitledim. Bir tane tığıma ipimi doladım. Tığ battısından battım. bir, iki ve üç kere de çıktım hanımlar. bir, iki tane zincir çektim. Yandaki tığ battısına battım. Bir tane kutucuk oluşturdum. Şu şekilde. bir, iki tane çektim. Yanındakine battım. Bir tane daha kutucuk yaptım. üç oldu. dört ve beş oldu hanımlar. Şimdi buraya beş tane yapıyoruz başlangıç şeklinde. Buradan bitişi de geleceği için ne kadar geleceğini bilmiyoruz hanımlar. Ben beş tane yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Ters döndüm. Bir tane kutucuk atladım. İkinciye battım hanımlar. Hemen çatal iğneme takıyorum. Buraya sekiz tane takıyorum çatal iğneme.
beş, altı, yedi ve sekiz taneyi taktım. Bu şekilde. Hemen buradan bir, iki, üç zincirimi çektim. Hemen ilk tığ battıma battım. Kutucuğumu oluşturdum hanımlar. iki, üç, dört, dokuz tane kutucuk yapacağız. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncuyu da yapıyorum. Hemen beş tane zincirimi çekip bir kutucuk atlayıp yanındakine batıyorum hanımlar. Hemen bir tane çatal iğneme taktım. Evet, burada dokuz tane kutucuğum oldu. Arada bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, dördüncünün şurasına batarak zincirlerimi oluşturacağız hanımlar. Şimdi göstereceğim. Ben tekrar kaldığım yerden devam edeceğim. Hemen bunu çıkartayım. Evet, ben kaldığım yerden tekrar devam ediyorum. Şöyle yaptım ben. Köşeye de geldim hanımlar. Köşede aynı yere iki kere battım. Bu şekilde. Buraya da iki kere battım. Hemen kaldığım yerden devam ediyorum hanımlar. Burada üç tane zincirimi çektim. Bir tane tığımı doladım. İlk tığ battıma battım. Hemen dokuz tane kutucuğumu yapıyorum.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuyu da yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim, ters döndüm. Bir kutucuğumu atladım, ikinciye battım. Ters çevirdim. Hemen yuvanın içinden girdim, çatal iğneme taktım. Burayı sekiz tane sekiz tane dolduruyorum. üç, dört, beş, altı ve sekizinciyi de yaptım. Hemen aynı yere battım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Burada üç tane çekiyorum hanımlar. Diğer türlü gerdirme yapıyor. üç kere de çıkıyorum. bir, iki tane zincirimi çektim. Ve böyle devam ediyoruz hanımlar. dokuz tane kutucuk yapacağız. sekiz, sekiz, dokuzuncuyu da yapıyorum. Hemen beş zincirimi çekip ters döndürüyorum kendime doğru. Hemen bir kutucuk atladım. Hiç zincir çekmeden yuvaya girdim. Çatal iğneme taktım hanımlar. Hemen buraya da sekiz tane yapayım. Üst kısmına geçeceğim hanımlar. üç, dört, beş, altı, Evet, sekiz taneyi yaptım. Aradaki ipim de duruyor hanımlar. Evet, üst kısmına geçeyim. Buraya çatal iğne takmıştım ben. Evet. Ben boncuklarımı şu içerisinde olan gold renginde kullandım. Şu şekilde dizi halinde boncuklarım var hanımlar. Kaç dizi gittiğini bilmiyorum. Ben dört dizi attım ipe. Bu şekilde hemen üst kısmına devam edelim. Siz şimdi başlangıç yerinden başlarken şöyle bu arada bir, iki, üç, dördüncüden yaptım. bir, iki, üç, dört tane olmuş oluyor yine. Buradan üç zincir çekip başlıyoruz hanımlar. Hemen ilk kanadımıza çatal iğne yaptığımız yere batıyoruz. dört zincir hanımlar, pardon. dört zincirimi çektim. Buraya battım. Bana dört zincir yeterli geldi hanımlar. İsterseniz sizin alt zincirleriniz ne kadar, hangi boyutta olur onu bilemiyorum. Ona göre şuradaki zincirleri çoğaltabilirsiniz. Ben dört çektim. Gayet de güzel durdu. Hemen üst kısmına geçiyorum. Hemen boncuklu ipimi aldım. Evet. Şimdi burada dört zincirimi çektim ben. Aşağıya inerken, yukarı çıkarken de dört tane zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört. İlk baştakinden hemen batıyorum içine.
üç tane boncuğumu attım. Kapattım. İçine battım. Arada zincir çekmeden hemen yandakine geçiyorum. üç boncuğumu attım. Kapattım. Hemen içine battım. Hemen onun yanındakine kapattım hemen. Bu şekilde oluyor hanımlar. Hemen üç tane boncuğumu attım yine. İçine battım. üç tane boncuğumu atıyorum. Hemen üç boncuğumu attım. Bunu da kapattım ve sonuncuya geldim. Hemen bunu da atıp kapattım. dört tane zincirimi çekiyorum. Şimdi hanımlar burada dokuz tane kutucuklarımız vardı. bir, iki, üç, dört tane saydım. Saydım dördün hemen şu çubuğunun tepesinden battım. Araya batmıyoruz. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Hemen karşıya battım hanımlar. Şu şekilde hemen şu tepesine batıyoruz. Hemen ben bir tane daha yapayım. Bunların ters dönmemesine dikkat edelim hanımlar. Model düzgün durmaz o zaman. Hemen kapattım, hemen buraya battım.
İp olmadığı zaman hanımlar bunlar atma yapacak bak. Bakın, ip olmazsa atma yapar. Hemen şurada da kalmış. Hemen şu arada kalanı da düzelteyim ben. Hemen üç boncuğumu attım. Kapattım. Hemen buna geçiyorum. Hemen bunu da kapatıp yandakine geçtim. Evet hanımlar. Bu şekilde modelimiz ortaya çıkmış oluyor. Şöyle tekrar göstereyim. Çok da kibar bir model oldu hanımlar. Yazmayla da birebir uyumlu oldu. İpim de aynı renk olduğu için çok güzel durdu. Hanımlar, kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zili aktif hale getirerek diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz hanımlar. Videoyu izledikten sonra beğen butonuna da basarsanız çok sevinirim hanımlar. Hepinize kolay gelsin. Umarım yardımcı olmuşumdur.